Çekil bir bir ol. Bir ol bir bak.
Fener senden mi? Evet. Fenerle şeye, şeye bak. Karşı, karşıya bir bak şey şöyle. Karşı biraz karanlık. Dikkat edin.
Müdürüm.
Müdürüm bence dikkat edin.
Müdürüm tavan çöküyor.
Tavan dökülüyor.
Müdürüm tavan çöküyor.
Kafanıza gelmesin müdürüm. Asma tavan herhalde. Sone. Tamam. Bu zaten iş var mı?
Bak hele. Gel gel.
Müdürüm yerde. Müdürüm yerde.
Duman tahliye olsun gel gel.
Yerde müdürüm.
Gel gel.
Mümkün olduğu kadar ayakta Çö çömelerek müdürüm.
Mehmet. Duman tahliye olsun gel.
Müdürüm çömelerek evet.
Ah.
Evet.
Şimdi biri bilir içinden kalır. Bunu kapat. He? Elektrik ciren yapar.
Tamam orayı kapat.
Şase yapar.
Şartelini kapat. Siz niye bekliyorsunuz? Siz niye bekliyorsunuz?
Bak. Üst tavanlar açı şey istiyor baba. Yani iyi bir temizlik istiyor. Yani işte.
Efendim abi?
Amcasıyım ben ya. Peki sizin eşiniz yangının nereden çıktığını biliyor mu acaba?
O da bilmiyor ya tam.
O da bilmiyor.
Yok bilmiyor.
Çocuklarla görüşebildiniz mi?
Küçük konuşamıyor ki.
O şu an şoktadır. Şöyle biraz şey olsun.
He.
Biraz sakin olsun.
Konuşu sakinleşsin.
Dumandan dolayı çekmiyor müdürüm. Çok şey bulanık çıkartıyor.
Olsun.
Buradaki şey buradaymış.
Ha buradaydım he.
Yok.